Evet, atmosfer tabakalarının en altındaki troposfer ekvatorda kalın, kutuplarda ince. Ee, yani troposferin kalınlığı değişiyor. Peki neden? Bunun sebebini bu şekil üzerinde anlatalım. Şimdi iki tane kutup var malum. Onları yapalım şeklimizde. Bunun tam ortasında da ekvatoru yapalım. Şimdi e, bizim e, konumuz troposfer. Troposferi üstünde gösterelim. Yani ne olduğunu öncelikle gösterelim. Yani diyor ki şurada kutuplarda bu ince, ekvatorda ise kalın. Evet, öyle yapalım biz de. Evet, yaptık. Şimdi olay şu. Ekvatorda yükselici hava var. Alçak basınç var ve yükselici bir hava var. Bu ekvatorda troposferin kalın olmasını adeta teşvik ediyor. Bir kere böyle bir durum var. Aksine kutuplarda da alçalıcı bir hava var. Alçalıcı, yani yüksek basınç var. Dolayısıyla e, ekvatorda e, troposfer çok rahat bir şekilde genişleme imkanı buluyor. Kutuplarda ise büzülüyor. Yani aşağı doğru iten hava troposferin e, daha ince olmasına neden oluyor. Peki başka bir şey daha var. Dünyada geoid şekilden dolayı ekvatorda yer çekimi az, kutuplarda ise yer çekimi fazladır. Yani ekvatorda yer çekimi az olduğundan hava çok rahat bir şekilde uzaya doğru genişleyebiliyor. Kutuplarda ise tam tersi bir baskı var. Birinci madde ile bu örtüşüyor. Yani ekvatorda alçak basınç var, yer çekimi de az. Dolayısıyla havanın üstünde bir baskı yok ve hava yükselebiliyor. Troposfer kalın olabiliyor ekvatorda. Başka ne söyleyebiliriz bununla ilgili? Bir şey daha var. Bu da dünyanın günlük hareketiyle ilgili. Şimdi ekvatorda hız daha fazladır. Çizgisel hız diyorduk buna biz. Çizgisel hız ekvatorda yüksek ve çizgisel hızın yüksek olması müthiş bir savrulma gücüne yol açıyor. Ekvatorda gazlar e, dünyanın başka yerlerinde olmadığı kadar çok e, savrulma yaşıyor. Dolayısıyla gazların uzaya doğru savrulması e, ekvatorda yine troposferin daha kalın olmasına, kutuplarda ise e, çizgisel hızın yavaş olması, yani dünyanın dönüş hızının yavaş olması orada savrulmanın az olmasına, dolayısıyla e, troposferin ince olmasına sebep oluyor.